Türkan ben geldim, dışarıdayım, seni bekliyorum.
Annem sana emanet halacığım.
Merak etme canım. Anneciğine çok iyi bakacağım.
Baba, erkencisin.
Nasılsın Sadık Baba?
İyiyim oğlum, nasıl olayım? İyi olmaya çalışıyorum.
Neyin var baba? Bir solgun görünüyorsun.
Yok kızım, annen erkenden çağırınca erken çıktım ben de. Biraz ona canım sıkkın işte.
Sıkma canını babacığım. Annem daha önce de böyle oldu biliyorsun. İlaçlarını düzenli kullanınca kalkar ayağa.
Ay yok kızım, onun için değil ya. Şu Mesut'un işi.
Aa, duydum Mesut meselesini. Ben çok sevindim onun adına. E Mesut da çok mutlu olmuş.
Hı. Ben de sevindim de işte.
Baba, Mesut'u çok seviyorsun biliyorum. Ama o da ailesini çok özlüyor. Ya hiç bilmediği yerde, hiç bilmediği kardeşinin hayalini kuruyor. Bu mutluluğu ona çok görme.
Yok kızım, ben de ailesine, kardeşine kavuşacağı için mutluyum da. İşte zor olacak tabii. Neyse, ben sizi alıkoydum galiba, gidiyordunuz. Hadi, hadi kızım. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz babacığım. Hala.
Canım benim. Hadi güle güle. Güle güle.
Ah!
Sen niye ayaklandın ayol?
Aşk olsun Sadık. Mesut'un durumunu niye söylemiyorsun hiç bize? Fatih yetiştirmese haberim olmayacak. Almanya'da kardeşi bulunmuş, daveti çıkmış, çocuğu bekliyorlarmış.
Nesin? Ne yapacak bu çocuk bir başına Almanyalarda? Kimseyi tanımaz etmez. Nasıl göndereyim ben?
Yani annem rahat rahat kendi evinde oturacak bundan sonra eskisi gibi.
Yani annem mutluysa, iyiyse sorun yok benim için. Ne diyeyim?
Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Yo.
Annene mi sıkıldı canın hasta diye?
Yani üzülüyorum tabii ki.
İyileşecek. Bak Türkan, anne hastalığı diye bir şey var. Gerçekten. En çok onlar bel boyun fıtığı, tansiyon, romatizma olurlar. Anne hastalığı bunların hepsi. Bütün evin yükünü omuzlarında taşır, fıtık olur. İçlerine atar, tansiyonu fırlar. Çoluk çocuk peşinde, evin işi gücü derken kendisini engellenmiş hisseder. Romatizma olurlar. Söyleyemedikleri, sustukları her şey boğazlarına düğümlenir. Guatr olurlar. Gerçekten bunların hepsi anne hastalığı Türkan.
Sayende anne adayı olarak geleceğimi gördüm. Teşekkür ederim.
Yüklerini ben taşırdım. Söyleyemediklerini ben söylerdim. İçine attıklarını ben haykırırdım. İzin verseydin eğer. Çanta da gayye kuyusu mübarek.
Ya ne anahtarmış be? Nerede bu?
Anahtarın da senin gibi. Sertlikten anlıyor. Valiz hazırmış, annem öyle söyledi. Ver de gideyim hemen.
Kalsana biraz.
Bilmem. Olur mu?
Mahkeme celbi geldi mi sana?
Yok.
Bana da gelmedi. Hatırlat tabii, yarın sordurtayım avukatı.
Olur. Ee?
Ne?
Gidecek misin, kalacak mısın?
Soğan var mı evde?
Var.
Hadi gel de birlikte yapalım ya. Yardım et. Ölüyorum açlıktan. Evet. Tava.
Ha, şuradaydı, vereyim.
Buraya ne oldu?
Rüzgardan çarptı, kırıldı.
Rüzgar nereye çıktı ki? Hava gayet güzeldi.
E, salonun penceresini açınca cereyan yaptı herhalde.
Sen mi yaptın bu şambayı?
Hı hı.
İyi. Elin yatkınmış. Ben bir camcı ararım. Gelir yapar burayı. Durmasın böyle, kötü görünüyor.
İyi olur.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.